Şimdi bugünkü videonun konusu çok enteresan. Şimdi bu tezgahı yaptık ama bunun önüne bir ayna koymamız lazım. Aynamız da şu. Yaklaşık on beş santimetre kalınlığında, eninde üç santim kalınlığında bunu buraya koyacağız. Şimdi burada çok büyük bir sorun var. Bunu buraya nasıl tutturacağız? Tutturmak için buradan delip vida takarsak çok çirkin olur. Vidalar burada gözüküyor. Bu bir yöntem. Bunu buraya tutturmak için peki ne yapacağız? İşte burada bu crack denen bir alet var. Bunu ben gelirken yurt dışından getirmiştim. Şimdi biz de burada bu aleti kullanacağız. Crack denen aleti kullanacağız. Aslında son anlattığımı yapan bir alet. Yani şu üç, iki, iki parça, şu kendi özel matkabı var, ayarlanabilen. Crack böyle bir alet. Ondan sonra bu da ayar düğmesi. Şimdi bu ne yapıyor? Bu benim size şu bahsettiğim deliği çok orijinal, çok güzel delmemize yardım ediyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bunu böyle koyuyorum yan tarafına. Bak şimdi buradan uzattım bu vidayı yavaşça. Matkap ucunu uzatıyorum. Uzattım, bak merkezden çıkmıyor. Ne yapmam lazım? Biraz geri çekmem lazım. Biraz daha itiyorum. Biraz daha geri alıyorum. Bu. Şimdi otuz milimetre ağaçtaki ölçümüz bu. Bu vidanın tam merkezden çıkması için. Şimdi ben bunu burada işaretleyeceğim. Buraya koyarsam, matkabı da buradan salarsam bu tam buradan merkezden çıkacak. Benim size tavsiyem bu aleti ucu görünene kadar çıkartmayın. Yani bu kadar geride kalsın. Çünkü buradaki tırnak, buradaki pay, hani şurada göstermiştim ya şu pay. Şu pay ne kadar uzun olsa o kadar iyi, sağlam olur. Yani eğer ben bunun ucunu görecek kadar çıkarırsam şurada bak şu kadar bir pay kalacak, çok az. Şurada tutma payı şu kadar kalacak. Bu da buradan tık diye kırılabilir, kopabilir. Onun için ben bunu geriden bırakacağım şöyle. Vidayı saldığım zaman vida onu delip geçer. Nasıl olacağını da şimdi size göstereceğim. Bunu şöyle yan taraftan takıyorum. Şimdi bu yanda diye bunu taktım. Peki eğer bu şeyde olsaydı, şurada bir yerde olsaydı gene yanına tutturdum ya da bunun içinde delik var. Deliklerden vidalardım onu. Şimdi bak bunu böyle tutturdum. Şimdi ilk denememizi yapalım. Buradan matkabı koyacağız. Buradan center'dan çıktığını görmemiz gerekecek. Şimdi ben size dedim ya bunu burada bırakacağım diye. Ama tabii nasıl ayarlayacağım bunu? Ya bu çok gider ya da az giderse nasıl olacak? İşte onu demin söylemeyi unuttum. Şurada bir bilezik var, yüzük. Bak bunu ayarlıyorum. Bak bu ileri girip çıkıyor. Ben buradaki mesafeyi nasıl istemiştim? iki üç milim geride kalsın. Bu da böyle. Şimdi ne yapacağız? Bunu sıkıyorum. Ki matkapla deldiğim zaman fazla ileri gitmesin.
Şimdi aletimizi sıktık güzelce. Bunun dik olmasına dikkat ediyoruz. Tam doksan derece olsun. Şimdi tutturdum sıkıca. Şimdi deliğimizi delelim. Bakalım nereden çıkacak. Bu Evet bak. Demir gibi oldu. Yani bu bu şekilde hem vida buradan çıkmayacak hem buradan tutturduk. Bunun da içindeki içi gözüküyorsa tabii vidamızı da çok fazla uzun yapmayacağız. Ölçeceğiz ki buraya çıkmasın. Yani bu bizim aslında şuradaki tezgahımızın aynası. Az önce anlattığım şu tezgahtı. Hani böyle geliyor. Bu da bunun aynası. Şu büyük aynayı buraya tutturacağız. Olayımız bu. Böylece bir videonun da sonuna geldik. Bu videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Usta T V'de kalın, takip edin. Yeni yeniliklerle sizinle birlikte olacağız. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizde kalın. Usta T V.